Birlikte Wither Skeleton'ı tanıtacağız ve Minecraft oyununu tanıtacağız. Bu Minecraft oyunu nedir diye söylerseniz bu video size çok işe yarayacaktır. Wither iskeletler canlarınızı siyah yapar ve etkisi geçtiğinde bir canınız kaldığını gösterirse yine vururlarsa ölebilirsiniz. Ve Nether portalından geçerseniz onlardan vurabilirsiniz. Peki Minecraft nedir? Minecraft hem ev yapımı
Ondan anlatayım, ondan anlatayım. Al çek.
çekiyorum.
Minecraft bloklardan oluşan, karelerden oluşan bir oyundur. Genellikle çok güzel bir oyundur. Zombiler, creeperlar, canavarlar vardır. O yüzden bu oyunu herkese takdir ederim. Herkes oynasın. 15 TL. Biraz ucuz, biraz pahalı. O yüzden herkes oynasın. Ve Minecraft'ta en güzel bulduğum yaratıklardan biri Enderman. Çünkü Enderman hem ışınlanıyor hem de
Ses çıkartıyor.
End portaldan geçince onu bulabiliyorsun. Tamamen Ender'lar geliyor. Bir de benim Minecraft'ta bir modum var. Ender Pearl var. Ender Pearl'ın Ender'e gitmek için şey var. Bir de benim kameram var Minecraft'ta. Wither iskeleti kafası kamerası. O yüzden bu modu yani pek tavsiye etmiyorum ama yani oynayabilirsiniz. Söz Mert'te.
Tamam. Şimdi Minecraft'ı bu kadar tanıttık. Şimdi ikinci tanıtacağımız karaktere geçelim. İkinci tanıtacağımız karakter. Şimdi
Aa, bu kadar uzun olmasın la.
zombi. Zombi yavaş yavaş yürüyen ama biraz normal hızla yürüyen
Evet, böyle yaparsak biz hiç bitiremeyiz videoyu.
canavarlardan birisidir. Ve bu zombiler kaç can götürür? Bir can götürüyordur. Bir can götürdüğü için bir canınız gittiği anda onları öldürdüğünüzde yiyecek çıkacaktır. Ama bu yiyeceği sakın yemeyin. Karnınız aç olur ve açlığınız daha çok düşebilir. O yüzden kötü bir tane yiyecektir. Zehirli patates gibi zehirlidir.
Tamam, artık videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugünlük tanıttık. Diğer videolarımızda beğenirseniz 5000 like gelirse size çok mutlu bir Minecraft videosu çekeceğiz. Mert çekecek, ben onu.
Yorumlarda güzel bir yorum atın çünkü güzel bir video olacak.
Ve Minecraft Gaming'e söyleyin ki bize kötü yorum atmasınlar. Çünkü biz en iyi Minecraft oynayanlarız. 5000 like ve abone istiyoruz. Hoşçakalın ve iyi seyirler.
Bye bye.